Efendim selamlar, saygılar, hürmetler. Sultan Şehrin güzel insanları, hepinizi hürmetle selamlıyoruz. Efendim bugün de sizlerle muhabbet etmeye, aslında dertleşmeye devam ediyoruz. Burada konuştuklarımızı siz zaten biliyorsunuz. Hani siz bilmiyorsunuz, biz bir şey anlatıyoruz. Hiç öyle bir derdimiz yok, hiç öyle bir niyetimiz de yok. Sizin bildiklerinizi biz de muhabbet olsun diye konuşuyoruz ki hem biz de hatırlayalım hem de Ramazan muhabbeti olsun birazcık diye sohbet ediyoruz yani. Bugün israftan bahsedeceğim. Hepiniz bahsedin bundan ne olur. Birbirinize bol bol bundan bahsedin. Sadece ben bahsetmeyeyim. İsraf. İsraf hakikaten bereketi engelliyor. Berekete mani oluyor. E, toplumda olmayanların, yoksulların, efendim sıkıntıda olanların belki de hakkı gidiyor. İsraf etmek bir kere günah. İsraf haram. Her şeyin kararınca yerinde yapmak lazım. O yüzden hani baştan konuştuk ya, iftar sofralarını abartmayalım diye. O da israfa giriyor çünkü. Gereğinden fazla yapıyoruz. Nasıl israf etmeyeceğiz? Yeteri kadar, gereği kadar yapacağız. Hiçbir şey israf etmeyeceğiz. Haberlerde hep diyorsun şu kadar ekmek çöpe gidiyor. Büyük israf. Bu kadar yemek çöpe gidiyor. Niye gitsin? İsraf yüzünden gidiyor bütün bunlar. E şimdi bereket olur mu? Çocuğunuz sizden harçlık istiyor. Diyorsunuz, diyor ki babacığım bana iki lira verir misin? Al sana iki lira. Ertesi gün geliyor diyor ki baba üç lira versene. Ne yapacaksın oğlum? Ya lazım. Ertesi gün dört lira. E, veriyorsunuz, bir bakıyorsunuz on tane çikolata alıyor. yirmi tane meşrubat alıyor. Parayı tutup da şöyle ya iki üç gün idare edeyim falan demiyor. Dersiniz ki bir daha sana para mara yok. Bu kadar para harcanır mı? Yeteri kadar harcasana. Sana ne lazımsa onu al. Sen niye her şeyi on tane beş tane alıyorsun? Bak kızıyoruz. Neden? İyi bir huy değil. E şimdi Allah bize ihsan ediyor. Nimetlerini veriyor. E biz onu çarçur edersek, israf edersek Allah'ın hoşuna gider mi? Tabii ki gitmez. Kulun hoşuna da gitmiyor zaten. Allah'ın da hoşuna gitmez. İsraf deyince sadece yiyecek içecek de aklımıza gelmesin. Her şeyin israfından uzak duralım. Zamanımızı israf etmeyelim bir kere. Çok hızlı gidiyor. Acayip akıyor zaman, söyleyeyim. Zamanı aman israf etmeyin. En önemli şey, paradan puldan bile önemli, zaman israfı. Ne oluyor zaman israf edince? Nasıl zaman israf ediyoruz ki? Hiç işe yaramayacak bir şeyle uğraşıyorsunuz mesela. Zaman israf oldu. Muhabbetimizi de israf etmeyelim. Sevilecek şeyleri sevelim.
Ama işte dünyada başka şeyler de seviyoruz işte canım. Ben mesela takım tutuyorum, onu çok seviyorum. Tamam sev. Abartma, israf etme. Bütün sevgini oraya kanalize etme. Sevmen gereken başka şeyler var. Ailem var, çocuğum var, evim var. Hepsinden önemlisi sevmen gereken bir peygamberin, bir Allah'ın var. Sevgiyi de israf etmeyeceğiz. Yani işe yaramayan şeylere gönlümüzü bağlayıp peşine düşmeyeceğiz. Garip garip şeylerin peşinde yıllarını harcayan insanlar var. Zaman, sevgi israfı, zaman israfı, her şey israf. Yani israf deyince sadece yeme, içme, para, pul gelmesin aklımıza. Bilgimizi de, zamanımızı da, gönlümüzü de, aklımızı da, sözümüzü de israf etmeyelim efendim. İsraf kapsamlı bir şey çünkü. Hayatın her alanında var israf. Ama biz elhamdülillah Müslümanız, çok israf eden bir millet değiliz deyip bunlara dikkat edeceğiz. Allah hepimizi israf etmekten muhafaza eylesin. Ömrümüzü israf etmeyelim. Allah bizi bundan korusun inşallah. Ömrümüz boşa geçti. Vay be bu kadar seneyi yedik deyip hayıflanmayalım. Yaşadık. Ömrümüzün son demlerine geliyoruz ama elhamdülillah güzel işler de yaptık. Güzel gönüllere de girdik. Çok da israf etmedik diyebiliyorsak ne mutlu bize. Allah hepimizi israftan muhafaza etsin. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun efendim. Kendinize ve etrafınızdakilere iyi bakın. Allah'a ısmarladık.